Bunun Kozmoz da dinlemedi bak. Böyle basacaksın. Sonra buna basacağım. Değil mi?
Evet, bas.
Basıyor.
Bırak.
Tamam.
E niye bu kadar uzun duruyor?
Kaldır ayağını.
5 saniye ben durduruyorum.
Otomatik atmıyor mu?
İşte onu yaptıracağız. Onu yapmamış. Bunu dikiş makinesi gibi düşünmüş. Bakın makinesi. Bak bu yapışmadı.
Frekansı yükselteceğiz biz.
Şunu yükselteceğiz.
Amperi yükselteceğiz.
Şu alttakini. Değil mi?
Evet.
30'a alalım. 20'ye alalım.
Tamam.
Malzemenin kalitesiyle de alakalı, görüyor musun? Tamam.
Bas.
Basayım. Bismillah.
Elini çek.
Evet, burada öyle bir şey yok. Tamam. Bir makas versene.
Amperi yükselteceğiz gel.
Tutmuş. Biraz daha yükselteceğiz.